Hey, Paraksilen Kimya izleyicisi. Nasılsın? Konularımız bitti tyt ama eksik sorularımız var biliyorsun. Nelerimiz var? 5 soru bir konu serimiz. Bir sorum var serisi. Bir sorum varı dün atmıştım bir tane. Evvelsi gün. Tyt taramalarımız var. Denemelerimiz var. Başka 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 başka. Popüler bilim videolarımız var eksik olan. Bu kadar. Bunları da bu hafta içinde tamamlayacağız. Bu hafta ağırlıklı olarak soru yazacağım. Denemeleri, 5 soru 1 konuları ve bir sorum var serisini tamamlayacağım. Bu 5 soru 1 konu serisinin periyodik cetvel yani 3. videosu. 5 soru 1 konu ne? 5 soru 1 konu tamamen Made in Paraksilen Kimya olan bir seri. 5 soru ile bir konuyu özetliyoruz. Soruları ben yazıyorum. Tamamen size özel, tamamen sıfırdan sorular. Ha, Made in Paraksilen Kimya desem de öğrencilerimin hakkını yemeyeyim. 5 soru 1 konu serisi öğrencilerin teklifiyle çıktı. Öğrenci dedi hani 2-3 soruda bir soruda falan bir konuyu tekrar etsek bu bir soruydu, 3 soru oldu, 3 sorudan 5 soruya çıktı. 5 soruyla bir konuyu baştan sona özetliyoruz. Bu sorular sınavda çıkmayacak tarzda sorular çünkü çok fazla bilgi yüklü, çok fazla istisna yüklü veya bazen çok zor sorular. Sınav böyle çok fazla bilgiyi tek soruda sormuyor. En azından kimya açısından böyle. Diğer derslerde bir şey diyemem. Dolayısıyla burada amaç 5 soruyu çözdüğünde işte bir konuyu şöyle bir özetlemek. Vaktin yetti, bunu çözdün. Konunun özetini çıkardın veya vaktin yetmedi çözemedin. Sene sonu geldiğinde 5 soru 1 konunun bütün PDF'lerini indirip bunları bir daha çözerek soru üzerinden konuyu baştan sona kısa bir vakitte özetleyebilmen. 5 soru 1 konunun PDF'leri sitede yüklü. Şöyle desem site gelir mi? Şöyle bir bakayım. Şöyle, gelmedi ama siteyi oraya taşıyabilirim. Şöyle. Şöyle bakın paraksilen.com'a girdiğinizde nerede PX'e özel 5 soru 1 konuya tıkladığında şurada hemen 5 soru 1 konu 2022-2023 serisinin PDF'lerini görüyorsun. Aşağı indiğinde de geçen senenin 5 soru 1 konusunun PDF'lerini görebilirsin. Ana sayfada büyük ihtimalle yine link vardır. Ana sayfaya baktığımızda ders notları iniyoruz. PX'e özel içeriklerde bakın hemen 5 soru 1 konu tıkladığınızda ana sayfadan da buraya gelebiliyorsunuz. Yani 5 soru 1 konu PDF olarak geçen seneden beri yaptık. Geçen sene 3-5 notu eksik. Onların videosu yetişmedi çünkü. Bu sene sene başından başladım. Malum siz geçen seneden beni biraz büyüttünüz. Ben de bu sene size biraz daha fazla vakit ayırıyorum. Bu sene büyük ihtimalle yetişecek. Siz bu kanalı daha fazla büyütürseniz, bu kanal benim geçimimi sağlayacak parayı kazandırırsa ben de bütün vaktimi bu kanala ayırıp daha düzgün, daha düzenli, daha güzel içerikler veririm.
O zaman 5 soru bir konuya yavaşça geçelim. Bir sorum var serisi var. TYT denemelerimiz var. Bunlar haftada bir tane, haftada bir tane gelecek. Şu anda bu hafta 2-3 tane gelir büyük ihtimalle. Eksik olduğumuz denemeleri tamamlamak için. Bunun dışında katılı özel 4 denememiz var. Ağustos ayı, Temmuz ayı yayınlandı. Ağustos ayında haftaya yayınlayacağım. Katıla abone olduğunda hani bana destek vermek için katıla abone oluyorsun. Öncelikle onu söyleyeyim. Katılın maksadı deneme vermek değil. Ben sadece 4 deneme, hani öylesine, öyle laf edilmez 4 denemenin aramızda. Öylesine 4 deneme veriyorum. 4 denemeyi de sadece katıl üyeleri alabilecek. Çözümünü de onlar izleyecek. O zaman hadi geçelim 5 soru bir konuya. 5 soruda periyodik cetveli özetleyelim. Daha uzatmayalım değil mi? Tamam, uzatmayalım. Tamam, kızma kızma. Tamam hadi. 5 soru bir konu periyodik sistem. 5 soru bir konu periyodik sistemin ilk sorusuna bakalım. İlk sorusu periyodik sistem hakkında genel bir soru. Periyodik sistemin genel özelliklerini soruyor bize. Diyor ki bugünkü periyodik sistem Mendeleyev tarafından temel atılan ancak Moseley tarafından düzenlenen sistemin geliştirilmesiyle oluşmuştur. Doğru. Mendeleyev arkadaşlar artan kütle numaralarına göre ve elementlerin periyodik olarak değiştiğine dikkate alarak bir sistematik oluşturuyor ve elementleri bu sistematiğe oluşturuyor, oturtuyor. Bu sistematikteki boşluklara gelecek elementlerin özelliklerini daha elementler bulunmadan öneriyor. Bu yüzden biz bunu temel alıyoruz. Ancak bu temelde önemli bir sıkıntı var. Mendeleyev elementleri kütle numarasına göre sıralamış. Moseley gelip bunun yanlış olduğunu, elementin özelliklerinin atom numarasına yani proton sayısına göre sıralandığını söyleyince Moseley düzenliyor. Moseley'in düzenlemesinden sonra biz sistematikte bir değişiklik yapmıyoruz. Bu çok önemli bakın. Moseley'in düzenlemesi son kural. Ondan sonra hep yeni element, yeni element, yeni element ekle, soy gazı ekle, lantanite ekle, aktinite ekle ama genel sistematik hep aynı. Modern periyodik sistemde IUPAC'a göre, IUPAC ne? IUPAC A'sı B'si olmayan, yani baştan grupları başlıyorsun. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup, birinci grup, ikinci grup, 3 B grubu oluyor. Şöyle 1A1, 2A2. Şuradan B grupları geçince 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 11, 12. 12'de B bitiyor. 13, 14, 15, 16, 17, 7A ve 18. grup olmak üzere 18 tane grup var. 7 tane periyot var. O IUPAC veya klasiğe göre değişmiyor. Özür dilerim. Bu da doğru. Aynı periyotta yer alan elementlerin yörünge sayıları daima aynıdır. Arkadaşlar bir elementin periyodu onun yörünge sayısıdır. Periyodu bulurken zaten yörünge sayısına göre buluyoruz. Dolayısıyla aynı periyotta yer alan elementleri yörünge sayıları daima aynıdır. Periyodik cetvelde istisnası olmayan istisna <laughs> özelliklerden biri. Yani hiçbir istisna yok. Aynı sıradaysa yörünge sayısı aynı. Birinci sıradakilerin yörünge sayısı hep 1. İkinci sıradakilerin yörünge sayısı hep 2. Tamam değil mi?
8A grubu dışında, 8A grubu dışında IUPAC'a göre aynı grupta olanların, yani 1. grupta olanların veya 2 veya işte 10. veya 15. grupta olanların değerlik elektron sayısı daima aynıdır. Bu kuralı bozan sadece helyum. Helyumun değerlik elektron sayısı 2, diğerlerinin 8. Bunu bozuyor ama bunun dışında dikey olarak aynı sütunda bulunan bütün elementler aynı değerlik elektronuna sahiptir arkadaşlar. 6A grubundaki bir elementin artı 2 yüklü katyonu 4A grubunda yer almaz. Çünkü elementlerin periyodik sistemdeki yeri aslında biz elektron sayısını dizsek de nötr elektron sayısına, yani proton sayısına göre belirlenmiştir. Dolayısıyla elementin elektron alıp vermesi onun periyodik sistemdeki yerini etkilemez. Elektron alıp verdiğinde 2 elektron verdi 6A, 4A'ya benzer. 2 elektron aldı 8A'ya benzer kimyasal özelliği. Ama o grupta kesinlikle yer almaz, unutma. Elektron alışverişi elementin grubunu değiştirmez. Nasıl? Fark ettin değil mi? Periyodik sistemin genel özelliklerini bir soruda tekrarladık. Bunun gibi 4 soru daha çözersen tyt periyodik cetvel tamamen aklında kalır değil mi? Hadi ikinci soruya geçelim. İkinci soruya baktığımızda ikinci soru periyodik sistemde yer bulma ile ilgili. X elementi hakkında bilgiler verilmiş. X elementin periyodik sistemdeki yeri hakkında bilgiler verilmiş ve Y taneciği, X ile izotop olan Y taneciğinin hangisi olduğu soruluyor. X elementinin P elementiyle aynı periyotta olduğu söyleniyor. 15 dizersek 2, 8, 5. Dolayısıyla X'in de 3 tane periyodu var. 3. periyotta 3 tane kabuğu var. 3. periyotta olması için 2, 8 diye olması lazım bir defa. Helyumla aynı gruptadır. Helyum 8A'da. Dikkat, dikkat. Helyumla değerlik elektron sayısı aynıdır demesi ve helyumla aynı gruptadır demesi farklı şeyler. Helyum 8A'da ama değerlik elektron sayısı 8 değil 2. Eğer soru bana değerlik elektron sayısı helyumla aynı deseydi o zaman 2A'da olacaktı. Ancak soru bana ne diyor? Helyumla aynı gruptadır diyor. Helyumla aynı gruptaysa o zaman 8A'da, yani 2, 8, 8 diye dizilecek sevgili arkadaşım. O zaman ne oldu? X'in proton sayısı 18. X'in proton sayısı 18, proton sayısı nötron sayısına eşit 18. Kütle numarası 36. Bu X. Y taneciği X elementinin izotopu. Yani Y'nin proton sayısı 18. Nötron sayısı da 18 değil. Y'nin elektronuyla nötronu eşit. Yani biz şuraya ne yazarsak, şuraya ne yazarsak buraya da onu yazacağız. Şimdi öncelikle Y'nin 18 olmayanlarını eledim. Bitti. Burası 18 olmayacak. Eğer Y'nin nötron sayısı 18 olursa X'de izotop olmaz. İzotopların nötron sayıları farklı olacak. Burası 18 olmayacaksa 18 18 daha kütle numarası da 36 olmayacak. Y'nin 36'sını da eledim.
Geriye kalan seçenek Y'nin nötronu ile elektronu eşit olacak. Bakalım. Buradaki Y'nin 35 eksi 18 17 nötronu var. Artı 1, 1 elektron vermiş, 17 elektronu var. Bu oldu. Buna bakalım. 37 eksi 18 19 nötronu var. 18 artı 1 17 protonu var. Olmadı ki zaten cevabını olduğunu söylemiştik. Bakın hem atomu hem periyodik cetveli, izotopu, izotonu, grup bulmayı, yer bulmayı içeren bir soru. Zor bir soru mu? TYT kimya seviyesi için zor bir soru. Çıkar mı? Son 12 yılda bu kadar zor soru çıkmadı. Çıkmaz demiyorum. Çıkmadı. Çıkma ihtimali dolayısıyla düşük ama çıkmaz diyemiyoruz. Çıkmaz demeyin. Şansınızı deneyin. Milli Piyango. Reklamları dinlediniz. Ben sponsorluk almıştım. Bu sene büyük ikramiye bu şarkıyı söylediğim için bana çıkacak. Elveda. Evet. Periyodik sistemde en sık sorulan şey periyodik sistemdeki elementlerin özellikleri arkadaşlar. Periyodik sistemde en sık sorulan şey zannettiğiniz gibi periyodik cetveldeki özelliklerin değişimi. Atom çapının iyonlaşma enerjisinin değişimi değil. Metalin, ametalin, yarı metalin, soygazın özelliği. Bunları çok iyi bileceksiniz. TYT'de bu çok çıkıyor. Hadi bakalım. X, Y, Z, T elementi periyodik cetvelin ikinci periyodunda. Hepsi ikinci periyotta çizdim. İşte bu ikinci periyot. İkinci periyot helyumdan sonra atom numarası 3 olan lityumla başlıyor. Atom numarası 10 olan neonla bitiyor. İlk 20 elementin atom numarası ile ismini eşleştirir diyor talim terbiye. Sana atom numarasını verip de ismini sorabilir veya ismini değil de doğrudan özelliğini sorabilir, dikkat et. X elementi yüksek sıcaklıklarda elektriği iletirken düşük sıcaklıklarda iletmiyor. Yani X yarı iletken. Yarı iletken, what is the yarı iletken? Yarı metal. What is the yarı metal? Bor, silisyum, germanyum, antimon, tellür gibi element. Özellikle sen kimi bileceksin? Bor, silisyum, germanyumu. Bor atom numarası 5. Şurada böyle 5'i yazamadım ama atom numarası 5 ikinci periyot 3A grubunda buldum. Y elementi kimyasal olarak X'e benzer. Şimdi X kimdi? Bor. Bor neydi? Yarı metal. Yarı metal kimyasal olarak kime benzer? Ametale. Kimyasal olarak ametale, fiziksel olarak metale benzer. Dolayısıyla Y elementi bir yarı metal. Y elementi bir ametal. X bir yarı metaldi. X burada bir yerdeydi. Y kimyasal olarak bora benzediğine göre Y bir ametal. Çünkü tekrar ediyorum, yarı metaller yani bor kimyasal olarak ametallere, fiziksel olarak metallere benzer. Y de kimyasal olarak yarı metale benzediğine göre Y bir ametal oluyor.
Bu da cepte mi? Cepte. Hadi devam. Z ve T atomik yapıda. Atomik yapıda olanlar arkadaşlar metaller ve soygazlar. Bunlardan biri metal, biri soygaz. Z elementi Y ile bileşik yapabiliyor. Y ametal. Ametalle bileşik yapan Z metaldir. Buralarda bir yerlerde. T ile bileşik yapamıyor. Z elementi Y ile bileşik yapabilirken T elementi Y ile bileşik yapamıyor. Şimdi T atomik yapıda ya metal ya soygaz. Ametalle bileşik yapamıyor. Ametalle bileşik yapamadığına göre T de burada soygaz. Anlaştık değil mi? Bayağı dolu dolu bir soru olmuş. Sait Hoca çok güzel yazmışsın. Aferin sana. Tekrar ediyorum bakın. Hocam bu soru çıkmaz lan. Kızdırma beni. Videoya nasıl başladık? Bu sorular çıkmaz. Bu sorular baştan sona senin konuyu soruyla tekrar etmen için. Hadi yavaş yavaş çözdüm, hızlıca çözüyorum. X elementi yüksek sıcaklıkta iletken, düşük sıcaklıkta iletken değil. Yarı metal. İkinci periyotta yarı metal olarak bor var. X'in atom numarası 5, 3A'da. Y elementi kimyasal olarak yarı metale benziyor. Yarı metaller kimyasal olarak ametallere benzer. Y borun yanında. Z ve T atomik yapıda, atomik yapıda olanlar metaller ve soygazlar. Metaller ve soygazlar. Z elementi Y ile, Y ametaldi. Z Y ile bileşik yapabiliyor. Ametalle bileşik yapan metal. T elementi Y ile bileşik yapamamakta. T de bir soygaz oluyor sevgili arkadaşlar. Bakalım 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 bakalım. Çekirdek yüklerini soruyor. En büyük T, sonra Y, sonra X, sonra Z. T, X, Y, Z. Yanlış mı yaptık? Ha, T, Y, X, Z yanlış görmüşüm, özür dilerim. Cevabımız Bursa. Görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Bu sorular hakkındaki görüşlerinizi söyleyin lütfen. İyi mi, kötü mü, nasıl oluyor? Seri nasıl? Değişen özelliklerle ilgili iki sorumuz var. Biri sadece iyonlaşma enerjisi. Çünkü iyonlaşma enerjisi çok geniş bir kavram. Çok geniş. Bu kadar geniş kavramla ilgili bir soru. Diğer özelliklerle ilgili de bir soru. Şimdi bakın çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Burada iyonlaşma enerjisi çok fazla düşmüş. Sakın ola ha bunu 5A 6A düşmesiyle kıyaslamayın. Çünkü 5A'dan 6A'ya düştüğünde şimdi X 4A olsun. Y 5A olsun. 6A 4A'nın da altına düşmüyor. Bu araya düşüyor. Yani eğer bu 5A olsaydı, bu 6A olsaydı Z'nin şu arada bir yere düşmesi gerekirdi. Aynı şekilde bu 2A, bu 3A olsaydı yine Z'nin bu arada olması gerekirdi. Çünkü 3A'nın iyonlaşma enerjisi 1A'dan büyük. 6A'nın iyonlaşma enerjisi 4A'dan büyük. Bu aşırı düşmüş. Bu aşırı düşme nerede olur? Hatırlatın bana. Efendim? Evet, 8A'dan 1A'ya geçişte olur. Y kesinlikle 8A, Z 1A, T 2A, L'yi bilmiyorum.
Hangisinin yanlışlığı kesindir diye soracak çünkü bana. Soruyu ben yazdım biliyorum. Niye bilmiyorum? 2A'dan sonra 3A da gelebilir, 3B de gelebilir. 8A'dan önce kim gelir? 7A da gelebilir. Eğer bu 8A elementi helyumsa hidrojen de gelebilir. Olabilir. Şimdi bütün bu olasılıkları dikkate alarak kesin yanlış olan bir şık bulacağım. Biraz daha küçülteyim. Şimdi X ve Z aynı gruptadır. X eğer hidrojense 1A'da. Z de 1A'da aynı grupta olabilir. Bak kimyasal özelliği benzemiyor ama 1A'da nihayetinde hidrojen. X ve Z aynı grupta olabilir. Y ve T'nin değerlik elektron sayısı aynıdır. Eğer Y helyumsa, helyum 8A'da olmasına rağmen değerlik elektron sayısı 2 olduğu için 2A ile değerlik elektron sayısı aynı olabilir. Atom çapı en büyüktür. Atom çapı sol aşağı doğru, atom çapı en büyük olduğu kesin. Bakın A ve B doğru olabilir, C kesin doğru. Y ile T kovalent bileşik yapar. Y ne olursa olsun soygazdır. Soygaz herhangi bir ametalle kovalent bileşik yapmaz. Y'nin soygaz olduğu kesin. Değerlik elektron sayısı ne kesin değil. Hangi soygaz? Bu kesin değil. L bir yarı metaldir. Eğer buna helyum dersek 1A, 2A, 3A, L elementi bor olur. Bor bir yarı metaldir. Bor bir yarı metaldir. Silisyum, germanyum da bir yarı metaldir. Anlaştık mı? Bu da tamam mı? Hadi o zaman gel son soru. Son soruda bütün değişen özellikleri özetleyen bir soru olsun istedim. Periyodik cetvelde değişen özelliklere şöyle bir bakalım. Sodyum, magnezyum, berilyum metalik aktiflik sola ve aşağı doğru artar. En sol en aşağıda sodyum var, sonra magnezyum, sonra berilyum. Of course bebeğim. Bor bir yarı metal, evet. Atom çapı ve iyonlaşma enerjisi berilyumdan küçüktür. Yarı metal olmasıyla atom çapı ve iyonlaşma enerjisinin bir ilgisi yok tabi. Ayrı ayrı değerlendireceğiz. Atom çapı sola doğru artar, sağa doğru küçülür. Borun yarıçapı berilyumdan küçüktür. İyonlaşma enerjisi sağa doğru büyür. Borun yarıçapınca iyonlaşma enerjisinin büyük olmasını bekleyebilirsin. Ama berilyum 2A, bor 3A. 2A'nın iyonlaşma enerjisi 3A'dan büyük olduğu için borun iyonlaşma enerjisi de atom çapı da berilyumdan küçüktür. Evet, gayet doğru. İyonlaşma enerjisi dediğinde 2A, 3A'yı, 5A, 6A'yı unutma. Konuda anlattım, testini çözdüm. 5 soru bir konuda söylüyorum. Bir daha unutma bunu. Bir daha yapma sakın. Fosfor. Fosfor ne lan? O flor. Flor. Fosfor. Fosfor da var. Kükürt ve klor ametal. Evet. Aralarında elektronegatifliği en büyük olan flordur. Flor tüm periyodik cetvelde en büyük. Verilen elementlerden elektron ilgisi en büyük olan klordur. Evet efendim. Klorun elektron ilgisi flordan büyüktür ve periyodik sistemin de bu verilen elementler arasında en büyüktür. Helyum, berilyum, helyum, helyum. Oo, helyuma gelir bu. Helyum, berilyum ve magnezyumun değerlik elektron sayısı aynıdır ama aynı grupta değildir. Helyum değerlik elektron sayısı 2 olsa da 2A grubunda değil, soygazdır. Bak, eğer soru bana deseydi ki bunların değerlik elektron sayısı aynı, doğru olurdu. Ama bunlar aynı gruptadır deyince ya hani bak aynı grupta değiller. Şekli görüyorsun. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Anlaştık değil mi? Var mı bir sıkıntı? Efendim? Yok, çok güzel. Varsa yorumlara yazın. Seri hakkındaki görüşleriniz, eleştirileriniz, olup olmadığı konusundaki yazılarınız ve daha iyi nasıl olabileceği yönündeki görüşleriniz beni mutlu eder. Bu bir. İkinci olarak abone olursanız, beğenirseniz ve yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü siz bu kanalı ne kadar büyütürseniz ben de sizin için o kadar çok vakit ayırabilirim. Bunun yanında maddi durumunuz el veriyorsa katılırsanız hem ekstradan 4 deneme alırsınız hem de bana çok daha fazla faydanız olur. Ve bunlardan çok daha önemli bir şey var. Çok daha önemli. Paradan puldan hepsinden çok daha önemli. Sen seviliyorsun. Kendine iyi bak.